üç D printer'la başlıyor olay. Bak hızlandırarak izleteceğim. Bekle. Bastı. Maskeyi oluşturdu. Bu maskenin kendisi değil. Kalıbını yapıyor. Maskenin kalıbını çıkartıyor. Evet, Kaptan Amerika'yı yapıyor şu an. Şimdi masasını, yani üstüne giydireceği alanı yapıyor. Daha bir şey görmediniz. Daha ne oynuyorsunuz oğlum? Evet, cansız mankenden göğüs kısmını yaptı. Tamam bak, bundan sonrasını izle, izle, izleteceğim. Yok. Bu şu an yaptığı kilden çalışma bu değil. Bu da kalıp. Şimdi bu yüzün kalıbını çıkartıyor. Belki aynı kişi yapmıyordur. Aynı kişi yapıyor ya.
Merhaba.
Ben, hoş geldin. Ben olsam onu o şekilde bırakır kullanırdım bu arada kilden. Ama bak bu çöp artık. Bununla işi yok. Onlar gitti. Sonra editleyip başka suratlar yapıyor onlardan. Gördüğüm kadarıyla. Bak çıkardı. Asıl olay bu. Lateks falan herhalde bu. Video yeter abi. Kardeşim bugün video değil. Tövbe yarabbim ya.
Hayır yeter.
Hayır yeter abi. Video yeter. Full emek ya. Bak kalıbını çıkardığı şeyi asıl şimdi maskeye çevirdi. Miğfere.
Sen de yaparsın. Oğlum benim elim yeteneklidir, yaparım ama bu, bu bir bilgi meselesi yani. Bunları tecrübe etmiş olman ve biliyor olman lazım.
Teknik de var abi.
Sırf teknik herif. Ben olsam üç D printer'dan suratını basar boyarım amına koyayım. <laughs> Baksana herif şunun için ne kadar uğraştı ya. Ahmet hoş geldin. Müthiş bir hobi değil mi ya? Terzilik desem var. İşçilik desem var. Abi işte detay kısımları ya. Çok eğlenceli. Ne bu? Metal Clips. İşte bunun gibi adamla sevişilir.
Ne alaka abi, nasıl oraya geldi?
Ne bileyim abimin değişik fantezileri var insanların ya. Maskeyi boyarken seviş.
Hentai'dan mı takıldı?
Baksana şunun için ooo.
Bunlar tek başınayken çok komik oluyor.
Abi şaka gibi ya. Oğlum birebir yapmış herif. Video linkini atarım. Adamın bir sürü videosu var böyle. Abi baksana ya.
Bayağı iyi.
Çok iyi yani. Kus bak kus kusursuz yani, anlatabildim mi?
Bayağı iyi bu arada ya. Aşırı iyi.
Bunları satıyor mu lan acaba? Ah siktir.
Abi o zaman hemen özelden atıyorum ben sana. Bunu ülkemizde de yapan çok yetenekli insanlar var.
Ne kadara satıyor abi, baksana bir.
Facebook'unu. Nerede? Satıyor mu ki oğlum?
Orada bak abi, store nokta doit nokta
Ama bu şey ya, bu modellemeyi, üç D modellemesini satıyor galiba burada. Bunlar şey üç D objeler. Tevo Tornado satın al diyor mesela. Ha, bu şey üç D printer'ın reklamı.
Makinenin
Steven Richter diye bir herif. Ve hani sadece şey yapmıyor adam. Bak mesela örnek vereyim. Hızlı hızlı geçiyorum. Abi çok...
Aa, hem maskesini hem kendisini yapıyor.
Evet oğlum ya, şöyle şeylerle uğraş. Şuna bir atölye açacaksın. Bunun bütün eğitimini alacaksın, araştıracaksın, öğreneceksin. Kapanacağım böyle bunları yapıp satacağım bak. Yani hem çok güzel para kazanırsın hem de beynin ferahlar ya.
Kıyamazsın ki abi. Şunu yapıp satmak çok koyar adama bu arada.
Satarsın abi, satarsın. Çatır çatır satarsın.
Bilmiyorum. Ben satamazdım böyle bir şey yapsam.
Ya bak evet, her birinin birer tane kendinde tutacaksın.
Hobiler bu kadar pahalı olmasaydı yapan olurdu.
Böyle bir showroom'un olacak. Ama seri, serilerini satacaksın.
Ha evet.
Çok iyi ya.
Allah Allah. Dişlere mişlere bakar mısın abi? Mesela bu dişi yaptığı an neresi? Dur bakayım. Bunu galiba baş, başka videoda var.
Joker kısmını hızlı yapmış galiba abi.
Evet, Joker'in e, Joker'in ayrı bir videosu vardır.
Ya da daha önce yaptığını yapmış.
Aha da evet. E yok artık.
Oha, adam diş seçiyor oradan.
Oha! Adam ağız imalatı yaptı ya.
Ne tiksiniyordur şunlarla çalışırken bu arada, baksana.
Bak bunun da kalıbını çıkardı. <laughs> Diş dişler de orada kaldı amına koyayım. <laughs> Yok oraya döşüyor gene.
Ya, sektir lan.
Fazla iyi ya adam.
Bu herif profesyonel bir adam, çok belli ya. Yani hani bu filmlere milimlere çalışıyordur, bir şeyler yapıyordur bu adam.
Evet.
Senin yolladığın ne?
Ülkemizde abi yerli ve milli şekilde <laughs>
Ya arkadaşlar biz bunu, ben bunu bir ara bir keşfettim. Takıldık, tamam mı?
Hastalık gibi bir şey bu.
Hastalık gibi. İncele babam incele. yirmi beş bin liraya satıyor gidiyor galiba. kırk bin liraya falan satıyor bunları. Adamın hayata bakış açısı falan da çok garip. Yani böyle garip garip. Mesela bak görüyorum yedi sekiz bütün mahallenin çocuklarını toplayıp kafasına falan <laughs> geçirmiş hepsini. Her birine gözlük takmış mesela.